En'am suresi ayet 104. Doğrusu size Rabbiniz tarafından basiretler verilmiştir. Artık kim hakkı görürse faydası kendisine, kim de kör olursa zararı kendinedir. Ben üzerinize bekçi değilim. Bunu Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri'nin dilinden söylüyor. Cenab-ı Hak bu basiretini verdi. Size insan olarak Adem'den itibaren size bütün isimlerini öğretti. Bu basiretinizi açmaz, bu basiretinizi harekete geçirmez. İnsanı kamil olma, iyi insan olma yolunda yürümezseniz bunun sorumlusu din değil, bunun sorumlusu Allah değil, bunun sorumlusu Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri değil. Bunun sorumlusu kim? İnsanın kendisi. Ya kendisini diriltme noktasında Kur'an ve sünnete sımsıkı yapışıp basiretini aşacak. Çünkü Cenab-ı Hak bütün insanların gönüllerine basiret duygusu verdi. O basiret haramlarla örtüldü, imansızlıkla örtüldü, isyanlarla örtüldü. X kimsede fazla, Y kimsede eksik değil. Cenab-ı Hak nurunu saçtı herkese. Birisi o nurun üzerine imansızlıkla, küfürle, haramlarla örttü. O iman nuru onda tecelli etmedi, meydana çıkmadı, onu ışıklandırmadı, onu nurlandırmadı, onun yolunu göstermedi. Sebep o kimsenin kendi imansızlığından, kendi günahından, kendi küfründen, küfür örtmek demek. Kendi kalbinde Allah'ın nurunu kendin örttün. İmansızlıkla örttün, haramlarla örttün. Diline sahip çıkmadın, gözüne sahip çıkmadın, haramı çok rahat işledin. Ve kalbindeki o iman nuru ne oldu? Örtüldü. Sen çocukluğundaki saflığıyla ölmüş olsaydın direkt cennete gidecektin. Allah adaletsiz değil, bütün insanlarına iman nurunu bahşetti. Ama o insanların bir kısmı iman yolunu seçti, bir kısmı ise küfür yolunu seçti.